Yeni bir site keşfettim. Bu site Konami tarafından desteklenen ücretsiz coins gönderme sitesi. Oradan az önce coins aldım arkadaşlar ve şu anda da hesabıma yüklenmeye başladı. Hemen bunun nasıl yapıldığını anlatmaya başlıyorum. Coinsleri alacağımız site bir site arkadaşlar. Konami tarafından yaratılmış ve Konami tarafından desteklenen tamamen güvenilir ve ücretsiz coinsleri alacağımız site. Sitemizin adresi konami nokta hilem nokta net. Sitenin adresi aynı zamanda videonun açıklama kısmında da bulunuyor. Kullanıcı adı I D kısmına hesabınızın I D'sini yazın. Sonrasında platform kısmından işletim sisteminizi seçin. Daha sonrasında bağlantı kur butonuna tıklayın. Tıkladık. Burada hesap aranıyor. Arzu ettiğiniz coins paketini seçin. Sonra transferi başlat butonuna tıklayın. Tıkladık. Ve gönderim başladı arkadaşlar. Tamamen doğrulanmış, Konami tarafından desteklenen ücretsiz coinsleri alacağımız site burası. Son bir adım kaldı arkadaşlar. Bu adımı da tamamlayınca coinslerimiz ücretsiz olarak gelecek. Bunun için onayla ve teslim al butonuna tıklıyoruz. Açılan sayfadan anlatmaya devam edeceğim. Tıkladık butona.
Ücretsiz olarak doğrulama yapacağız. Hem bu sayfada hem de size gelecek olan S M S'te bir ücretten söz ediliyor arkadaşlar. Bakın bu gözünüzü korkutmasın çünkü bu ücret sadece hattı yurt dışına ait olan kullanıcılardan vergi olarak alınıyor. Sizin hattınız Turkcell, Vodafone'sa hiçbir ücret alınmıyor. Yani doğrulamayı Türkiye'den yapıyorsanız hiçbir ücret yemin ederim alınmıyor arkadaşlar. Buradaki ücret mesajı sadece doğrulamayı yurt dışından yapan kullanıcılar için geçerlidir. Beyaz alana telefon numaramızı yazıyoruz. Ardından alttaki kutucuğa tıklatıp ödeme yap butonuna tıklıyoruz. Açılan sayfada telefonumuza gelen S M S'teki kodu giriyoruz. Ardından sayfadaki ödemeyi onayla butonuna basıyoruz ve doğrulama tamamlanmış oluyor ve tıklıyoruz kodu yazdıktan sonra tıkladık. Doğrulamayı tamamladıktan sonra böyle bir sayfa açılacak. Ücret alınmadığını buradan görebilirsiniz. Coinslerimizin hesabımıza geldiğini görüyoruz. on iki bin coins diyor, ücret sıfır diyor. Bu kadar da arkadaşlar. Yapması bu kadar kolaydı. Videonun başında da coinslerin geldiğini gösterdim.